Sayın izleyenler, şu anda çeltik hasatı yapılmış bir tarlanın önündeyiz. Ama ne yazık ki yasak olmasına rağmen yine tarlalarda anız yakılıyor. Görüyorsunuz manzarayı. Şu an alev alev yanıyor tarlalar. Yasaklanmış olmasına rağmen yakılıyor bu anızlar. Biliyorsunuz hem çevreye çok ciddi zararı var bu anızların, hem yangın tehlikesi var. Aynı zamanda da maalesef ki toprağa çok büyük zararları var. O yüzden de yasal olarak bir yükümlülük getirildi bu konuda. Özellikle çevredeki hayvanları da biliyorsunuz, doğada yaşayan hayvanlarımız var. Burada yaşayan köylülerimizin hayvanları var. Bu konuda da buradan tekrar dile getirmiş olalım. Çiftçilerimize daha çok hassasiyet göstermesini umuyoruz. Bafra'da bu manzaralarla karşılaşmak istemiyoruz.